Adamı çek adamı.
Ha ha. Ya bir şey yok ya, kova bak.
Geliyor, geliyor. O arkadaş da tuttu bir tane, kaçırdı o. Senin geliyor herhalde. Senin geliyor herhalde. He? He, şu arkadaş. Ağır mı?
Ağır, bayağı.
Tamam, geliyor o zaman. Çek, çek. He. Bugün lüfer, dehşet lüfer var bugün ya. Asıl bakalım. Senin o takımla zaten alamazdın onu. Alamazdın. Ne kadar gitmiş bu balık ya? He? Ucunda şey yok muydu?
He?
Ucunda.
Vardı.
Götürür. Aha, aha, geliyor, geliyor. Ben bir serpmeyi patlattı benim bir tane. Evet arkadaşlar, büyük bir lüfer geliyor. Hem de dehşet bir şey. Bugün harika bir lüfer günü ya. Geliyor, geliyor. Bir ayna versin. Gel bakalım yavrum. İki tane mi sen attın?
Yok.
O ne? Bir tane. Oho. Gel, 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 gel. Kaçacak ha. Çok takılmış.
Bu senin lüfer değil mi ya? Ben takıldım ya sana, çek, çek, çek.
Al, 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 senin mal bu iş. Oh, elime oturdu.
Çek, çek.
Senin şeyin, Senin kısmetin.
benim bak ha. Bak, benim oltayı çekmişsin.
<laughs> Bak, şansa kısmete bak. Bu arkadaş koparttım diye şey yapıyordu, üzülüyordu.
Kanka, bunun olta takıldı, böyle gidiyor.
Yanındaki arkadaş çekti. Kısmet bu işte ya. <laughs> Film gibi. Çok güzel. Nereden baksan elimi kesti ama ya. Bir kaldırsana. Evet. Kısmetin varmış, kısmetin. Vallahi gelmesen buraya.
Benim olta da balık ya. Şaka da benim.
Kısmet ya. Hadi bakalım, kaldır. Sen kefali böyle attın mı? Nasıl oldu o?
He, kefal takılıp attıydı.
Yok, uzağa mı attın, yakına mı?
Uzağa, uzağa.
Dur bakalım. Evet arkadaşlar. Bu arkadaş koparttım diye üzülüyordu. Yanındaki arkadaşın.
Onun ortasına takıp böyle gidiyor ha, böyle.
He. Zaten böyle gider. Bugün 4-5 tane lüfer aldılar ya. Kısmetim varmış.
Balık yiyenler bunlar mı? Bu balık yiyen bu mu?
He. O benim kaçırdığım da bunun gibiydi işte.
Allah Allah.
Hadi rastgele. Mahmut kaldır bakayım. Eline batırma.
Ne kadar bu şimdi?
2 kilodan fazla.
Ne kadar yapar?
1 milyar.
Kaç para?
Ha, yani ilk defa yakalamış.